Günaydın. Evet, yavaştan tatil moduna geçebiliriz. Çünkü ben artık havalimanındayım ve şu an sadece uçağı bekliyorum. Şansımıza hava yağmurlu değil, rüzgar da görünmüyor. Buna dikkat ediyorum çünkü maalesef benim uçak korkum var ve asla gitmek bilmiyor. Yani inşallah bir gün kurtulurum ama şu an hala devam etmekte. Öyle bu arada şimdi biz Avrupa içi giriş çıkış yaptığımız için pasaport kontrolüne de girmedik. Ama bizim buradaki havalimanından, Linz Havalimanı'ndan Antalya'ya inanılmaz uçuşlar var ve çok kalabalık. Bizim uçağımız da dolu görünüyor aslında ama bakalım göreceğiz yani. Şu an bekliyorum işte olduğu kadar artık. Check-in'imizi falan önceden yapmıştık ama bavulumuzu verdik tabii ki. O da aradan çıkmış oldu. Şimdi bir şeyler atıştırmamız lazım. Çünkü kahvaltı etmeden çıktık yani normal olarak. Ondan sonra yavaş yavaş artık zaten çağırmaya başlarlar. Saat 10'da kalkışımız görünüyor. Bekliyorum, şu an dışarıda bir uçak falan belirtisi yok ama yine de bakalım yani çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir tatil geçer. Elimden geldiğince de zaten video çekmeye çalışacağım. Güzel bir vlog çekmek istiyorum. Bakalım. Umarım sizin için de fikir olur böyle gittiğim yerler falan. Ben de merak ediyorum bu arada. Benim için de sürpriz olacak. Hani çok böyle bir şey araştırmadım, yapmadım. Biraz daha böyle akışına bıraktım bu sefer. Bakalım. Şimdilik bu şekilde. Evet, konum değişti çünkü Business Lounge'a geldik şu an. Ve kimse yok bizden başka. Bir şeyler atıştırmaktan bahsettim, burasıydı. Bakalım. Ya havalimanı eve çok yakın. Ona rağmen biz yine de 2 saat önce geldik. Belki pasaport kuyruğu falan diye. Gerçekten hiç direkt buraya hani Avrupa içi olunca pasaport kontrolüne gerek olmadığını hiç düşünmemiştim. Neyse. Artık şimdi burada biraz vakit geçireceğiz. Zaten genelde sonuçta 10'da kalkacağı için en az yarım saat 40 dakika önceden kapıyı açmaları lazım.
Kahve istiyor musunuz?
Evet, istiyorum. Şöyle bir kahve içelim, bir kendimize gelelim, bir şeyler atıştıralım. Ondan sonra ben de yavaş yavaş uçak korkumu yenmeye çalışayım değil mi? Böyle dua falan ediyorum zaten durmadan. Ondan sonra zaten uçağa gideceğiz. Öyleyse kahvaltı vakti. Evet, balsız yapamıyorum. Kahvaltılık bölümünden aldım. Çünkü durmadan her şeyi balla içiyorum kahvede. Şeker sevmiyorum ama biraz da tatlandırmak istiyorum. O yüzden önemli. Şimdi balımı ekliyorum.
In Palma de Mallorca. Vielen Dank, dass Sie unsere Gäste an Bord waren.
Bulutlara girerken bayağı bir salladı. İnerken daha doğrusu yani oldu bu sadece ama genel olarak uçuşumuz çok güzel geçti. Şimdi galiba yine pasaport kontrolü olmayacak ama umuyorum ki bavulumuz hızlı gelir. Bir an önce otele gitmek istiyorum. Yaklaşık 20 dereceden şu an 32 dereceye indik ve sıcak şu an yüzüme yüzüme vuruyor. Böyle. Evet, özel transfer almıştık. Yani koca otobüs umarım sadece bizedir. Tam onu anlayamadım ama sağ salim bavullarımızı aldık. Şimdi artık otele geçeceğiz. Otel zaten buradan bir saat. Bayağı bir yolumuz var. Artık <laughs> biraz da bir saat yol çekeceğiz. Sonra hayırlısıyla artık oteldeyim. Şu an bir an önce yemek yemek istiyorum. Bayağı acıktım ama artık otele gittikten sonra. Evet, sonunda giriş yaptık odamıza. Şöyle bir tuvalet var. Lavabosu, zartı, her şey böyle. İdare eder. Biraz oda bana küçük geldi açıkçası ama işte yapacak bir şey yok. Böyle iki yatağı niye böyle ayrı yapmışlar onu da anlamadım. <laughs> Ve en sıkıntılı kısmı bence şu an dalgalı olması. Çok fazla dalga var. Renk inanılmaz yani ama dalga çok kötü bence. Ama umuyorum ki sadece bugünlüktür. Yarın daha güzel olur diye düşünüyorum. Şu an çok açız. O yüzden yemek yemeye gideceğiz. Ben de üstümü değiştireceğim hemen. Buram kaşımaktan kızardı. Ondan sonra bir şeyler atıştırayım çünkü enerjim hiç yok ya. Şimdi bir şeyler atıştıktan sonra kendime geleceğim. Büyük ihtimalle denize girmeyiz bugün ama bakacağım, belki de gireriz yani. Deneyeceğim artık. O yüzden üstümü giyiniyorum ve çıkıyoruz. Evet, şimdi hemen bir otelin yakındaki, çok yakındaki bir restoranta geldik. Buranın en güzel tarafı Almanca, İngilizce yani bildiğimiz <laughs> dillerin menüsü olması. Çünkü işimizi şansa bırakmamız lazım ve özellikle domuz tüketmediğimiz için ona dikkat ettiğimizden dolayı işte baka baka yani burayı bulduk. Güzel görünüyor. Bir de burada yiyen de bayağı var. Demek ki gayet lezzetli yani. Bir de otele yakın olsun istedik. Bugün maalesef bayağı bir rüzgar var. O yüzden büyük ihtimalle havuz tarafında duracağız. Zaten biraz da yol yorgunluğumuz da var yani normal olarak. Bugünü böyle atlatıp yarın deniz keyfi yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor ama hava genel olarak sıcak ve full bu hafta böyle geçecek. Şu anki izlenimim güzel yani. Otelin konumu da bence iyi. Burada zaten yan yana bir sürü otel var. Ama biz bilerek sakin bir tarafı seçtik. Yani sakin bölgesini seçtik. Havadan da görüntülemiştik uçaktayken. Gerçekten çok güzel. Denizi masmavi.
Evet, odaya tekrar geldik. Ben direkt duşa girdim çünkü deniz inanılmaz dalgalıydı ama dedik bir bakalım tuzlu nasıl, soğuk mu falan. Çünkü ben genelde soğuk deniz seviyorum. O yüzden onu deneyelim dedik. Şimdi girdik çıktık derken kumlandık da. <laughs> O yüzden <laughs> duşa girdim hemen, yapma. Şimdi 100 yılın icadı olan Türk kahvesi makinemizi de yanımızda getirdiğimiz için Türk kahvesi içeceğiz. Burada da Alman kanalımız açık bu arada. Pasta yapıyorlar falan işte. Öyle takılacağız. Akşama bir planımız yok gibi çünkü dinlenmemiz lazım. Yol yorgunluğu falan filan derken işte. Öyle. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an kahvemiz oluyor. Manzaramız da harika. Evet, manzaramız şu an böyle görünüyor. Artık zaten akşam oldu. Burası otelin kendisine ait. Burası ücretsiz alan. Buradan ama aşağı iniyorsun ve denize giriyorsun. O biraz böyle bir yolu uzatıyor maalesef. Aşağıda da otelin kendisine ait gibi böyle bir özel plajı var. Ona ekstra ücret veriyorsun. Ama tabii biraz sınırlı sayıda, o yüzden ona rezervasyon yaptırman gerekiyor. Şu bölümde de zaten herkes genel olarak herkes girebiliyor. Halk, yani herkes girebiliyor. Ücretsiz zaten, direkt kum orası gördüğünüz gibi. Ve hala olanlar var ama hava gerçekten güzel. Yani çok az durmamıza rağmen gayet yanmışız. Bu şekilde görünüyor. Kahvelerimiz hazır. Şimdi bu manzara eşliğinde içeceğiz. Hazırlandık çıktık çünkü gece acıkmamak için şu an bir şey yememiz gerekiyordu. Biraz dolandık ve otelimizin konumu o kadar iyi ki çok güzel bir sahili var. Çok güzel de <laughs> dükkanlar falan vardı. Onları gezdik. Şimdi yemek yiyoruz. Çok acıkmıştık. Biraz bir karnımız doysun yani. Ondan sonra biraz oturup sonra odaya döneriz. Çünkü artık yol yorgunluğu biraz vuruyor. Bir de erken yatmak istiyorum bugün. Bakalım. Önce yemek vakti. Odaya tekrardan dönüş yaptık. Biraz dolandık, bir şeyler yiyip içtik. Artık dinlenme vakti. Zaten saat 10'a geliyor. Bugün artık kapatıyoruz. Ben de videonun sonuna geliyorum. Bu arada böyle bir şal aldım kendime. Sadece 2 euroydu. Ben anlamadım. Çoğu mağaza gerçekten bayağı uygun. Yani yazlık yer olmasına rağmen alışkın değilim. Ama çok da güzel şeyler var. Hani ben buraya özel şeyler bakıyorum daha çok. Hani Avusturya'ya gittiğimde ya da Türkiye'de falan bulamayacağım şeyler. O yüzden böyle otelin konumu gerçekten iyi. Bakmaya devam edeceğim. Bakalım, bugünlük böyle bir <laughs> ön gezi yapmış oldum. Aldım şal bu şekildeydi. Öyleyse şalımla birlikte size öpücükler yolluyorum. Herkese yeni bir günden merhabalar. Hazırlandık, kahvaltımızı ettik, çıktık şimdi. Buranın çok yakınında bir pazar kuruluyormuş. Birkaç kez TikTok'ta falan da görmüştüm. Şimdi oraya gidiyoruz. Hava yine harika. Size de dedim kısa kısa çekeyim ne var ne yok diye. Genel olarak ortam şahane. Ama deniz daha da güzel. Ve bayağı az bir dalga var bugün. Zaten biraz dolanıp ondan sonra direkt denize geçeriz buradan. Şimdi istikametimiz pazar.
İtibariyle pazarın girişine gelmiş olduk. Zaten hafif bir kalabalık da var. Böyle boydan boya gidiyor ama manzarası da yani gerçekten efsane bu arada. Şimdi biraz gezelim. Evet. Sonunda geri çıktık. İnanılmaz büyük ve uzunmuş. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. O kadar terledik ki gerçekten şu an sıcak bayağı vuruyor. Artık otele dönüyoruz. Eşyalarımı falan bırakacağım. Ondan sonra direkt denize gireceğim. Su falan da almamışız yani. Anlatamam, inanılmaz sıcak dediğim gibi. Zaten şu an herkes yanımızda denize giriyor. Deniz kenarından yürüdüğümüz için. Güzel şeyler aldım. Çok tatlı şeyler buldum. Ama elimden gelince hani Avusturya'da ya da ne bileyim Türkiye'ye gittiğimde falan bulamayacağım şeyler bakmaya çalıştım. Ama genel olarak inanılmaz çeşitler vardı. Ve yani bence keyifliydi. Ben dediğim gibi geldim ve çok sevindim. Yoksa içimde kalırmış yani gelmeseydim. Şimdi öyleyse otele dönüş vakti. Valla market işi bitti. Yani o pazar işi. Ondan sonra hemen denize attık kendimizi. O kadar sıcaktı ki galiba şu zamana kadarki en sıcak gündü. Ya şöyle bu arada ben birkaç gündür buradayım aslında ama onları ekstradan TikTok ve Instagram'a böyle kısa kısa videolar attım. Çünkü bazen yani orada da etkileşim vermek zorundayım. Biliyorsunuz ki YouTube hep böyle yan şekilde, onları da dik şekilde çekmem gerekiyor. Biraz böyle şey oluyor ama şu an YouTube'a devam ediyorum tabii ki de. Duşumu aldım. Bayağı bir yandım. Yani hissediyorum ki o kadar koruma sürmeme rağmen, çünkü benim güneş alerjim var. Ama ona rağmen yandım. Şimdi duşumu aldım. Güzelce bir after sun falan süreceğim. Buranın çok az ilerisinde yaklaşık 10-15 dakika yani daha merkezi bir yere gideceğiz. Aslında bayağıdır da gitmek istiyorduk ama bugün en mantıklı gün bence akşam olarak. Zaten maalesef artık yarın son günümüz olacak. Zaman inanılmaz hızlı geçti ama bence yetti. Ve çok mutluyum ki güzel bir otel tutmuşuz. Konumuyla her şeyle çok memnun kaldık. Çok şükür havası da çok güzeldi. Gerçekten bayağı bir sıcağı şu an vücudum alıştı. Öyle hazırlanacağım zaten işte bir bakmam lazım ne giysem diye. Genel olarak zaten hava sıcak, birkaç tane böyle bir elbisem var. Onlardan bir tanesini kombinleyeceğim. Zaten makyaj videomu falan da büyük ihtimalle TikTok'a çekerim diye düşünüyorum. Burada direkt hazır şekilde karşınıza çıkarım.
Bu arada pazardan da birkaç tane şey aldım kendime. Onları da sonra size zaten gösteririm. Genel olarak bence fiyatlar uygundu ve aklınıza gelebilecek her şey vardı zaten. Bence iyi ki gittik. Çünkü sadece her cuma olan bir pazar. O yüzden bir günlük hakkımız vardı. Onu da kullandım. Çok tatlı böyle açacakları aldım. Bardak altlıkları aldım. Çok hoşuma gitti. Ben öncelikli olarak hani burada olup Avusturya'dan ya da Türkiye'den alamayacağım şeylere dikkat ettim. Çünkü diğer şeyler zaten var. O yüzden çok abartmadım. Zaten bavulda da yer olması gerekiyor. O yüzden dedim Ecem yavaş yavaş bak diye. O yüzden bir de sıcak olduğu için çok da gezemedik aslında, bakma. Ki bayağı uzundu yani pazar. O şekilde. Ben şimdi kurulanayım öyleyse. Hazırlanayım. Yaklaşık bir saate çıkmamız gerekecek. Ben o yüzden şimdi biraz böyle keyif yapacağım. Ondan sonra saçım falan da kurusun çünkü. Ondan sonra da hazırlanıp çıkacağım. Öyleyse hazırlandıktan sonra görüşürüz. Hazırlandım ve geldim. Armani'den bir tane likit far almıştım. Dedim onu çekeyim denemeli olarak. TikTok'ta paylaştım. Çünkü buraya şu an makyaj videosu çekmeye kalkarsam çok uzayacak. O yüzden gerek yok. Bir de hemen ayaküstü çünkü yapayım dedim yani. Şimdi Talha taksi çağırıyor. Dediğim gibi buranın çok merkezi bir yerine gideceğiz. Zaten şu an bile balkondan görebiliyorum. Bayağı güzel olduğunu söylüyorlar. Biz uzaktan gördük ama merak ediyoruz yani. Bugün de orada vakit geçirelim dedik. Maalesef yarın son günümüz. O yüzden bugünü de güzel geçirelim istiyoruz akşamı. Hala denize girenler var ama <laughs> bizim için bugünlük bu kadar yeter. Bunu da annemler geldiğinde Haziran ayında Salzburg'da bir yerden almıştım. Ve buna benzer hiçbir tane görmedim burada. Ama model olarak var ama yani bu tarzda yok. O kadar güzel ki bugün de bunu giyeyim dedim. O yüzden böyle kırmızı ruj da sürdüm. Bayağıdır sürmüyordum. O yüzden şu an kendime alışmaya çalışıyorum. Öyle taksi gelsin, sonra çıkıp direkt oraya geçeceğiz. Bu akşamını da böyle geçireceğiz. Evet, taksiden indik. Sonunda merkeze giriş yaptık. Burası böyle Old Town diye geçiyor. Biz de çok gitmek istiyorduk. Yalnız hava da çok iyi şu an ve hiç rüzgar da yok. Güneş de yaklaşık bir saat sonra batacak. Tam yani istediğim zamanda geldik bu arada.
Şuraya bir çeksene.
Şöyle gösterebilirim.
Ha. Aşırı iyi.
Çok iyi. Evet, şimdi bir restoranta oturduk zaten, açtık ama ben yine dolanmaya başladım. Gerçekten çok güzel sokakları var ve bizim otelimizin bulunduğu yerden bayağı bir kalabalık. Asıl olay buradaymış. Büyük ihtimalle belki yarın bile gelebiliriz, ona bir bakacağız yani kesinlikle ama çok güzel bir güne denk getirdik. Dediğim gibi bayağı kalabalık ama ilk önce yemek yememiz lazım. Şimdi bir yere oturduk. Bugün balık yiyesim tuttu.
Tavuk ve etten sonra <laughs> balık yiyeceğim bu sefer. Öyle. Bakalım şimdi bir yiyelim, kendimize gelelim, sonra dolanmaya devam edeceğiz.
Mantar. Mantarın içinde bol sarımsak var.
Bol sarımsak en sevdiğim.
Ama ekmek vermemişler yanına. Ekmek isteyeceğim galiba.
Bu arada bu tapas, yani ne deniyor?
Ön
Ön yemek.
yemek.
Yemekler yendi. İkimiz de çok memnun kaldık. Şimdi biraz yürüyeceğiz sokaklarında.
Evet.
Ama gün batımına da yetişmemiz iyi oldu. Gerçekten cıvıl cıvıl çok canlı sokakları var. Biraz dedik dolanalım. Ondan sonra dondurma vakti. Herkes şu an <laughs> zaten tatlıya geçmiş. Sıra bizde. Biraz soluklandık ettik derken gerçekten yani sanki böyle sokakları tarih kokuyor. O kadar güzel ki. Ve her sokağında fotoğraf çekilmek istiyorum ama hep aynı kombinle de olmuyor. Mesela şuraya bakar mısınız? Yani mükemmel. Ama öyle bir şey yapmışlar ki böyle Türk düğünlerinde böyle özel otellerdeki böyle girişlerdeki çiçekler, süslemeler varmış gibi hissediyorum. O kadar böyle şaşalı, görkemli ama sade bir görüntüsü var ki bayıldım. Odaya geldik. Otelin biraz aşağısına bir şeyler içtik. Ondan sonra dedik soluklanalım diye. Şimdi odaya geldim ve bir önce makyajımı çıkarmak istiyorum. Bugünü de böylelikle kapatmış oluyoruz. Kesinlikle gittiğime değdi. Dediğim gibi çok çok keyif aldım. O yüzden çok mutluyum. Havada şansımız da çok güzeldi. Ortam çok güzeldi. Baya baya bir gezdik, yürüyüş yaptık. <laughs> İyice yorduk kendimizi. Artık uyku vakti diyorum. Öyleyse burada bugünü de bitirmiş oluyorum. Yeni bir günden selamlar. Yeni bir gün ve son günümüz maalesef ki. Sabah da ben alarm kurdum zannetmişim, kurmamışım. Sesler falan çıktı koridordan, öyle uyandım. Bir baktım. Alarmdan bir saat sonra uyanmış oldum yani. Biraz o yüzden aceleye falan geldi, bir şey çekemedim. Ya zaten kalktıktan sonra direkt giyinip kahvaltıya iniyoruz ve kalabalıktı bayağı kahvaltı. O yüzden bir şey yapamadım işte. Şimdi biraz güneşlendik, denize girdik falan derken şimdi markete geldim bir şeyler atıştıralım falan diye. Burada çok güzel böyle değişik şeyler vardı. O yüzden onları tatmaya çalışıyorum. Özellikle içecek konusunda Fanta'nın, ya bayağı bir markanın çok değişik içecekleri var ve gerçekten lezzetliler. Bir de soğuk soğuk oluyor. Marketimiz burada. Otelin hemen dibinde yani, olması da çok iyi. Poşetimi de elime aldım, hazırlıklıyım. Öyle takılıyoruz yani, güneşlenme ve deniz, başka bir şey yapmayacağız. Akşam da yine otelin çevresinde takılırız. Zaten maalesef uçağımız sırf bizim evin oradaki havalimanı olacak diye. Çünkü haftada bir uçuş oluyor zaten. O da 6:45'te olacak sabah. Ve bizi otelden sabaha karşı 3:50'de alacaklar. Yani büyük ihtimalle hiç uyumayacağız bile bu gece.
O yüzden ben zaten biraz böyle şey yapayım. Akşama yani 5'e doğru falan herhalde odaya geçerim. Çünkü bavulları falan da toplamam gerekiyor. Çok eşyamız yok Allah'tan ama yine de sonuçta bir şeyimiz eksik olmasın. Aman diye hepsine dikkat edeceğiz. Dediğim gibi büyük ihtimalle uyumayız. Hayırlısı işte, son günümüzü böyle güzelce değerlendirelim. Bol bol deniz, güneş diyoruz. Çünkü biliyorsunuz Avusturya'da deniz olmadığı için güneş de bu hafta var şansımıza yani biz gelirken. Onu da artık bir şekilde değerlendiririz. Tabii şimdi <laughs> hafta içi full işte olacağız. O nasıl olacak bilmiyorum ama yine de bir şekilde değerlendireceğiz yani. Öyle size de söyleyeyim dedim. Şimdi ben biraz marketten bir şeyler alayım. Ondan sonra onları bir güzel yiyeyim. Çünkü bir tık böyle acıktım gibi hafif bir şeyler de yemek istiyordum. Ondan sonra da güneşlenmeye devam. Sepetimi hazırladım, poşetimi doldurdum ve çıktım ödeyip. Fanta'nın marakuja ve karpuzlusu varmış. Bence ikisini de çok seviyoruz. Talha'ya da sürpriz olacak çünkü o böyle daha limonlu falan bir şeyler istiyordu. Ben ama şu an bunu almak istedim. Deneyeceğiz. Beğenmezse ben içerim. Sorun değil ama ben beğeneceğini düşünüyorum. Böyle güzel oluyor atıştırmak. Ben öğlen çok yemeği sevmiyorum. Bir de hele ki öğlen güneşinin altında sıcakta falan insan canı hiçbir şey istemiyor. Sadece soğuk bir şeyler içmek istiyorum her seferinde. O yüzden bu seferlik de böyle olsun. Bir de dediğim gibi burada olan bizim orada olmayan şeyler olunca denemek insan istiyor yani. Aslında garanticiyim ama burada değişiklik istiyorum. Otelimiz de burada. Bence konum olarak, ortam olarak en iyisi o. Bir de bizimki adults only, yani sadece yetişkin oteli. No çocuk şu an. <laughs> O kadar güzel ki kafamız rahat yani, anlatamam. Ay şapkam uçmasın. Biraz böyle bugün rüzgarlı da. Ben çıkartayım zaten, saçlarım biraz kurusun. Oh, şöyle estim biraz. Atıştıralım zaten, sonra ben direkt denize gireceğim yani. Artık son son bol bol gireceğim. Odaya geri geldik. Artık resmen son akşamımız. Denizde bayağı bol bol vakit geçirdik ama böyle bir bulut kapalı oldu, bir şey oldu. Bayağı bir rüzgar çıktı falan. O yüzden çok ben de açıkçası daha fazla durmadım. Geldim, duşum falan aldım. Şimdi birazdan hazırlanacağız ve çıkacağız. Biraz enerjim düşük çünkü acıktım. Bayağı acıktım. Öğlen bir şey yemedim. Bir şeyler içtik sadece. O yüzden bir önce yemek yemek istiyorum. Ondan sonra da odaya tekrar geleceğim ve bavul hazırlayacağım. Büyük ihtimalle gece uyumayız çünkü 3.50'de bizi alacaklar sabaha karşı. Yani çok böyle şey bir saat olduğundan dolayı uyusam uyansam falan biraz böyle sıkıntı olabilir biraz. Bakalım yani, öyle bir yemek yiyeyim ama kendime geleyim istiyorum. O yüzden giyineceğim, sonra da çıkacağız.
Evet, çok yakın bir restoranta geldik. Burası bir etçi, merak ediyorduk. Boş da masa bulduk, hemen oturduk. Çok aç olduğumuz için direkt karar verdik ve şimdi siparişlerimizi verdik. Deniz manzaramız burada. Yani mekanın yeri çok güzel gerçekten ama şu an inanılmaz bir dalga var ve biraz da rüzgar var. Umarım ki bir an önce diner. Ama biraz böyle gün batımı eşliğinde gibi yemek yiyeceğiz yani. Ondan sonra biraz dolanıp çok vakit kaybetmeden odaya döneceğiz. Çünkü bavullarımızı hazırlamamız lazım. Artık yavaş yavaş dönüş vaktine geçiyoruz. Modumuz da aynı şekilde. Bir yemeği yiyelim, kendimize gelelim. Ondan sonra halledeceğim şeyler var. Odaya tekrar geldik. Artık bavulları yerleştirme vakti. Resmen artık saatler sonra havalimanına yola çıkacağız. Ben de şimdi neler giyeceğimi falan ayarlıyorum. Son son bakacağız işte çünkü biliyorsun sıvıları falan normal bavula koymamız lazım. Onları da ben bir tekrar check edeceğim. Ondan sonra artık uzanacağız. Büyük ihtimalle uyumayız diye düşünüyoruz. Bakalım artık. Ama 3.50'de alacaklar yani. O kesin sonuçta her türlü sabahın <laughs> 3'ünde ayağa dikileceğiz yani. Şöyle son son oturalım biraz. Soluklanalım. Ondan sonra artık bavulu da kapatırım zaten. Business Lounge'a geldik. Bir şeyler atıştırdık. Artık yavaş yavaş uçağa geçeceğiz. Ben de videoyu artık bitirebilirim. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Şimdiden beğenen, kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Öyleyse bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.